Haftalık doz nerede oğlum? Haftalık. Ben bunu izlemedim.
Bunu ben bir yerine sokmak.
Seni Allah canına al. Ulan yeni eve geçince de bu eve görüp aga be diyeceğiz ha. Bu arada bir şey diyeyim mi? Önceki evden taşınırken inanılmaz duygusaldım.
Evet.
Bu evde öyle değilsin.
Şu an değilim. Daha taşınmıyoruz daha.
Çünkü bu ev, bu eve yok. Bu eve o kadar bağlanmadık biz.
Bu ev biraz...
Bak o ev bak.
Hala yeni gibi.
Bak şimdi öyle değil abi. Bak o eve bilmiyorum çok çok duygusal şeyler çok yaşandı o evde.
Evet abi o evde bir milyon olduk ya.
Ya Tugaylar işte Oğuz'uydu ne bileyim Furki'siyle orada tanıştık.
Yayıncıların götü kalkmadan önce hepsi o eve gelmişti. Götü kalktıktan sonra bu eve geldiler. Götü kalkan yayıncılar yeni eve gelmeyecek. O yüzden o ev daha değerli.
Evet.
Evet.
Nokta koydum bitti.
Bitti.
Çok doğru bir tespit yaptım. Ya o, o evi o yüzden birazcık duygusaldı benim için ama bu evde daha taşınmadım diye mi artık bilmiyorum ama bu evde çok şey değilim daha. O kadar böyle yükselemedim. Ayrıl daha taşınmadım diye belki de taşınırken belki olacağım ama bilmiyorum. Almaya. Seni Allah canını almaya.
Ben olacağını düşünmüyorum.
Bir de şu özel.
Ya.
Bu pepeli bir pinyata. Elinle bunu patlatacaksın.
Seni Allah canını. <laughs> Ya chat şu Pepe sizin yüzünüzden çıktı biliyorsunuz değil mi?
Maşa vereyim mi ben sana?
Al kırdım kırdım.
Chat'cim hazır mısınız? Oğlum.
Aa!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Ay çok iyi ya.
Ego ne yapıyorsun?
Oğlum. Bak beni yine avuç geldi diye beni dolandırıyorsanız gerçekten kendimi şey yapacağım burada artık.
Sen bunu nasıl yemişsin ya?
Ki öyle dersem kesin bir daha beni dolandırırsınız. Kaçtı burası?
yetmiş.
Değil altmış dokuzdu. Hala altmış dokuz ya.
Bir yetmiş olamadık be.
yetmişinci abonem kim olacak ya?
Bir şey diyeceğim.
Hadi. Şu an hepiniz aynısını yapmak istemiyor musunuz?
Stream'deki çünkü o egoist pati diye koyalım mı? Ha? Stream'deki çünkü o egoist pati. Sadece Olabilir.
Bu pastayı aynı şekilde yemek istemiyor musunuz? Ne oluyor lan? Ben ağzımı yüzümü yıkayıp geliyorum ben. Ben giderken bir yolluk alayım şuradan ya. Ne diyor?
Allah.
C- cümle alemin görmesini istiyorum ya.
Görmeli ya.
Vezir Bey'i bir çeker misin sana zahmet? <laughs> Oğlum chat Vezir'e bir geçmiş olsun der misiniz? Basur oldu malum.
Basur.
Basur için bir geçmiş olsun derseniz çok seviyorum.
Lan Basur değil adam Basur değil.
Oğlum nasıl yetmiş iki abone ya? Bende niye altmış dokuz gözüküyor?
Ee, bilgisayarda bir tık göteleklik var. Mobilde daha doğru gözüküyor.
Abone geliyor mu da gerçekten acaba ben?
Yo yo mobilde gözüküyor. Mobilde doğrusu gözüküyor.
Allah Allah.
Ne bu tantana?
Soramazsın yeni bölümüne hoş geldiniz. Caner bir pezevenk.
Merhabalar.
Evet. <laughs> Tamam dur bir de yengeniz aradı chat özel. Bu arada sert erkeğim. İstersem şey yaparım yani ona.
Telefon açtım.
Alo.
Efendim hayatım. Şimdi böyle iyi davranıyorum ki şey olmasın.
Ha, Batu'nun açtığını şimdi gördüm. Olayı anlatacaktım ben konuştum Tubilerle de.
Yok yok tamam hayatım tamam.
Haberim var herhalde.
Tamam konuştum ben hayatım. Bir daha beni yayındayken arama tamam mı? Kapat o telefonu. Bak gördün mü aramıyor beni artık.
Gördün değil mi? Arayamıyor.
Doğru.
Arkadaşlar alfa olun alfa. Biraz kılıbıklıktan uzak durun.
Böyle iş.
<laughs> Diyemedim ama o, ya diyemiyorum bile. Ben o kadar değilim ki. Lütfen birazcık dikkatli olun ya. Arayan...
Nonolive nokta com slash Caner Demir değil mi?
Tabii anan demir. P U B G nickini değiştirdim.
Tamam.
Uy, oğlum burası çok iyiydi ya. <laughs>
Konsept buralara gitmemeli.
Rey Mysterio, Rey Mysterio altı yüz on dokuz.
Hayır. Hayır hayır. Konsept buralara gitmemeli.
Rey Mysterio. <laughs> Oğlum.
Oğlum ciddi mi ya?
Ben de sen Egoist Pati'yi aldın mı? Benimkini değiştirirken.
<laughs>
Aldın mı bana onu söyle.
Bir şey de diyemiyorum ki.
<laughs> Oğlum bir kalk yüzlerine bak, ayıp değil mi?
İnanılmaz güzel.
Ne oluyor lan?
Bak kamera var orada. Oğlum Tugay uyurken uyandırmak dünyanın en zor şu. E, efendim hayatım. Alo.
Egoistim.
Efendim canım.
Ben şimdi yayına gireceğim.
Tamam.
Sonrasında da hemen yatacağım. Benden bir isteğin olur mu?
Tamam. Diyor yayındayım ben.
Tamam.
Tamam.
Okey o zaman.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum aşkı, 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 aşkı,
Öpüyorum.
Sen benim her şeyimsin.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
İyi ki varsın hadi.
Aşkım neyim?
Sensiz yapamam.
Sensiz yapamam.
Ne, ne, ha, ben de egoistim.
Öpüyorum çok.
Sen niye duygulandın?
Ya kapat şu telefonu ya. Hadi, hadi öptüm.
Abi mute açık kalmış.
Alo?
Efendim.
Ne yok bir şey demedim.
Tamam, öpüyorum.
Öpüyorum ben de dedim.
Çok öpüyorum. Allah bir şey diyeyim mi?
Ben de çok öpüyorum.
Biraz bekle oturalım sohbet falan edelim yayından sonra, tamam.
Ne oldu? Tamam.
Hadi öpüyorum canım.
Hadi öpüyorum.
Hadi kapat şunu ya artık iki saattir.
Abi mute açık. Kapattı abi suratı.
Ha, arama diyoruz elli kere. Ha, şimdi ters bir şey söyleyeceğim.
Yani. Evet.
Kırılacak Caner. Beni biliyorsun çünkü benim yapım gereği.
Yapma abi. Tamam ama sen.
Ben gideyim söyleyeyim mi abi? Konuşayım mı?
Yo yo ona hiç gerek yok.
Çok da şey yapma da. Ee, kapatsın ya chat. Yani aramaması gerektiğini bilmesi lazım.
Kapat deyin.
Yani burada bir yayın var.
Doğru abi doğru. Doğru. Abi arıyor.
Sakinliğimi koruyorum.
Arıyor. Abi geri arıyor.
Sakinliğimi koruyorum. Sakinliğimi koruyorum. Ama bazı durumlarda gerçekten tadım kaçabiliyor. Ya.
Ona sakin ol.
Uyarmayacağım. Bir daha uyarmayacağım.
Sakin ol. Hayır tamam ben ben konuşacağım rahat.
Siz, lütfen siz konuşun. Gerçekten ben ben uyarırsam üzülür, tamam, kalbi kırılır yani.
Tabii tabii ben geç. Evet.
Ben şimdi yazıyorum onu. Diyorum ki
Yo yo ona gerek yok.
Çok da yazma sen.
ab,
Şey yapma.
Ben bir konuşuruz biz.
bak şimdi. Abla bir daha
Hayır. Yazma. Ayıp, benden duysun direkt.
Yazma.
Direkt ben söyleyeyim bir daha.
sen sen söyle, ben söylemeyeyim mi?
Evet evet. Yo yo.
Ayıp.
Yo yo sen söyleme şimdi.
O zaman ben
Ben hatırlatayım o zaman yan yana gelince.
Yo, sen...
Bir daha aramayacaktı diye.
Öyle demedi.
<laughs>
Ablanla ilgili bir konu vardı. Tamam.
Yayın var. Oğlum yayındayız bir kere.
Delireceğim. Çok sinir. Bu arada chat bir şey diyeceğim ya. Sert erkek olmak gerçekten bazen yoruyor beni ya. Şunu bir iki yüz K yapmadık mı ya?
iki yüz olmadı artık.
Şunu bir iki yüz K yapmadık mı?
iki yüz olmadı.
Basın hoş geldiniz diye.
biz üç yüz olduk mu sen ona bak önce.
Biz üç yüz olmadık daha ya.
Tamam, bağır o popülerlik isteyeceğiz sana.
Ha bir de ararsa bu arada terslerim. Ben yayındayım falan diye şey yapıyorum şimdi.
Evet, evet, evet.
Chat sizin karşınızda şey yapmayayım diye ama.
Bir daha ararsa açma abi, sinirlenme hiç.
Açayım da. Yine de tepkili konuşayım yani.
Aç da. Evet, evet, evet.
Biraz gergin olduğumu falan anlasın yani.
Biraz tavrını koy. Tavrını koy ya.
Bu hep böyle iyi davran iyi davran.
Böyle olmaz abi.
Ama ayıptır.
Sen hoş geldin.
Şımarıklık yap. Tam iPhone dedik. <laughs> Dayak yedik.
Birisi çıkar onu
Caner vurdu sandım. Caner vurdu sandım. Ben sana götün emri için Caner bana vurdun mu sen? Vay yok lan manyak.
Gel bir de suratıma sıç.
Abi porno izliyorum, senin yerin bildirimi geldi sana denk geldi.
Terbiyesizlik yapma ya.
Kameranın şarjı bitmemiş, tamam. Ama
Bir te yazmış herhalde, bir hissetti, bir baksana ona.
onu kim yazmıştı ya? Onu harbi kim yazmıştı? Tam sonuna denk gelmiş şimdi.
O kadar şey ki. Benim yayınım orada niye açık gözüküyor ya?
Şerefsiz ya. Şerefsiz ya. O gün aç kaldım. Ek, ekmeksiz yaptım ya.
Sen de benim ekmeğimi çalmıştın.
A few moments later.
Barış'ı yemeğimi mi aldı? Neyimi aldın lan? Ya dalağına tüküreyim. Niye ekmeğimi aldın?
Sen mal mısın? Ben senin ekmeğini niye alayım? Yok yok.
Aha!
Bara gittik
Bana gittik ya.
Bir bak bak nasıl dızlıyor.
Bir de beni bu
Bakabilir miyim bir? Ne yapmışım?
Bak oraya baktırıyorsun, ben bakmıyorum. Ananı avradı, kaç tane biz olduk lan burada?
Baksana bir
Çok güzel dızlamış ya.
Ben de yayında değilsin. Ben yine seni düşünüyorum, gördün değil mi?
Pislik yapacağım.
Yine iyi, ben yine seni iyi yönümden kaybediyorum chat. Gördünüz değil mi? İyi insan olduğum için kaybediyorum değil mi? Yayında değilsin kardeşim, rahat ol falan diye. Ekmeğimizden de olduk anasını satayım ya. Şimdi bir tane... Bu arada kredi kartı ile ilgili bir bir şey göstereceğim size. Görevi şöyle yapabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Göt oluş kez. Lan oluyor da ne? <laughs> Ah!
A few moments later.
Hayır, hayır vermeyin Caner, Caner self report.
Müge Anlı'yla Yeiso çıkacak.
Abi beni nasıl
Değil abi.
Bak göreceksiniz, Müge Anlı'yla Yeiso çıkacak. O kadar birbirlerini korudular ki.
Özür diler misin Egoist Pati?
Ya ananı ki bunu koyma işte ya. Şunları koyma be. Oğlum helal yazmayın lan. Tamam. Görmüyor musun? O kadar da değil. Bir de şu Among Us'ta bana götlük yapıyorsunuz. Helal melal yazıyorsunuz ben şunu yapınca. Artık köşeler üçgen üçgen yazıyor. Çözebiliyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Oğlum ne güzel tek atıyorum. Apollo. Apollo!
Bağırma lan milletin içinde.
Bu işler.
Allah'ım inşallah impostor olurum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim.
Ya! Bir şeye bak, hepsinde denemişim farklı bir şey. Ya. Her el farklı bir şey denemişim gelsin diye ya. Ya ben şu imposter artık ben de Hocam ya.
İyi yaşa abi.
Ya ben de adam öldürmek istiyorum ya. Ya vallahi ben de adam öldürmek istiyorum artık ya. Ya çok güzel montaj olmuş ya.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Nasıl ya?
A few
Bunu Steam'deki koyalım, imposter gelince yapalım.
moments later.
Ben ölmedim zannettim.
Bunu Cavit kesip atsın.
Ya Selim abi sen inanılmazsın ya.
Aga be.
Chat, imposter gelmedi gelmedi hep beraber. Imposter gelmedi gelmedi. Selim abi bir kere geldi. Selim abiyi kestim. Selim abi mikrofonu açık unutup Egoist Pati öldürdü diyor ya. Sen gerçekten inanılmazsın Selim abi ya. Böyle bir şans yok ya.
Ama bir de yan
Ya kırk yılın başı bir imposter gelmiş ya.
Ben Apollo'yu öldürdüm zannettim.
Seni asalım bitsin.
Caner öldür de aynen asalım.
Abi sana bağış atacağım, nasıl para yatırabilirim? Kanka geliyorsun Nono Live'a. Tıklıyorsun. Buradan diyorsun ki bak buna jeton yükleme diyorsun. Buradan Yükleme diyorsun.
Yükleme değil, yükleme. Hayır öyle değil. Yanlış tonlama.
Ya şu oyunda hiç bitmesin isterdim. Kemal! Oğlum yanıma taşınıyoruz herifin.
O ayıp olacak.
Bir tık ayıp olacak.
Yapma. Vallahi o ayıp olur.
Kemal'lerin evine bakan tarafa dış cephe çizdirmeyelim biraz. <laughs> Kemal şaka kanka bunları, şaka şaka. Ama yapsak çok camı bir açıyor her sabah. Rakun.
Her sabah bir kulağın çınlıyor.
Lan Kemal'le aynı oyundayız. Kemal lemurmuş. Kemal çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs> Kemal çok var. Çok sinirleniyorum. Kemal çok özür dilerim kanka valla. Lemur olduğunu Allah bilen versin anlamadım. Vallahi anlamamıştım Kemal, kusura bakma.
Oğlum siz salak mısınız?
Oğlum buradan nasıl geçeceğim? Neyim ben böyle? Ben neyim? Ben neyim? Aslanım eyvallah. <laughs> Oğlum çok güzel.
Oğlum siz salak mısınız?
Oğlum buradan nasıl geçeceğim? Neyim ben böyle? Ben neyim? Ben neyim? Aslanım eyvallah, cevap verdim ona.
Çok komik. Dingilsene.
Mükemmel olmuş. Neyim bana o denk gelseydi çok kötü olurdu. Neyim ben neyim deyip çok kötü olurdu. Bak yemin ediyorum WhatsApp'ta annem babamı aradığımda böyle tutuyorlar telefonu.
Puşt.
Değil mi? Tamam, teşekkür ederim. Oğlum bugün babamın bana WhatsApp'tan attığı fotoğrafı göstereceğim size ya. Bir dakika.
Ee, Evet.
Şurada yan, yan Erkan'da açayım göstereceğim size.
Görükmediğine bir emin olsak mı?
Yok yok unutmuş yok. Alttan Erkan yapayım. <coughs> Ay Allah'ım bak babam. Oğlum ne, ne ara bu kadar mesaj gelmiş Instagram'a ya. Şunu yayında açmadım mı?
Yok.
Yok.
Ses yok. Evet. Dur nerede babamlarla konuşmam? Ha. <laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Ya bu ne ya? Buraya yapıştırır mı? Yapıştırmıyor, dur.
Resmi yeni sekmede aç, evet.
Ya babam WhatsApp'tan bana şöyle bir fotoğraf attı abi.
Full ekran, full te-
Yani benim babam gerçekten çok acayip bir adam. Ya bak, harbiden çözemiyorum yani. Adamın ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Az önceki muhabbetteki bak WhatsApp'ta aradığımda böyle konuşmuyor benimle. Şu gıdısını görebiliyorum ya. Ederim kankacığım. Kolum gelmişti. Hoş geldin. Hani burada gamer derim kendime, anladın mı?
Çok komik.
Ya ben de Recep İvedik'i aynı kareye koymayın ya. Mizahımız bu mu ya? Oğlum TikTok videosu çekmek istiyorum. Dünyanın en kolay şeyi ya. Yemin ediyorum mal mal ekrana bakıyorlar ya. Çok güzel ya. Bundan sonra bana da baba diyeceksiniz. Ee, E, P, D, F, G, F, L, L, M, N, C ailesi kuruyorum.
Yok amına.
Ananın. Anan. Ananın.
Sen anan yani.
Utancın karkışında kal, kalkışlar.
Bunu tekle yapmışım gibi klip alın, TikTok'a atalım. Kanka TikTok'ta şunlar bak, TikTok'taki çoğu ünlü hepsi üstüne alınmasın, üstüne alınması gerekenler zaten anladı. De, abi ne diyor lan diyecek. Çoğu ünlü TikTok'tan önce şöyleydi. Abi elli kuruş var mı? Bizim semte gideceğiz diyordu.
Evet. Evet.
Şimdi böyle şekil şekil takılıyor. Üstündekilerin kıyafetler falan böyle can canlaştı. elli kuruş direkler ünlü oldular. Deliriyorum anasını satayım da. Bir de he, bütün TikToker'lar bak ay, hepsi ama ya hepsi TikTok şarkıların sözlerinin başına şunu ekliyorlar. İşte nasıl bir tane hemen kıytırık bir şey söz, keko sözü söyleyin.
Yollar gidişine, kızlar duruşuma hasta.
Düştüm mü pustam. Yani her şeye bunları ekleyip böyle bir artist martist oldular.
Zaten bununla yapıyorsun, direkt ünlü yapıyorsun TikTok.
Yani evet abi, bir de anlamadığım şey var, şunu yapıyorlar. Bak bunu çözemedim. Bunu niye yapıyorlar bak. Bak böyle yürüyorlar. Al ya yaptım bak TikTok videosu bak.
Sadece sadece yürüyorlar ya.
Bak TikTok videosu geliyor. Mesela aa, unutulacak dünler. Bizim favori TikTok şarkımız olduğu için.
Tabii.
Bak.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elim
Bitti.
Bitti.
Bitti oğlum.
Buna, bu, bunu indireyim de ben atayım onu.
Bitti lan. Yemin ediyorum bitti. Vallahi bunu yapıyorlar kanka. Yemin ediyorum bunu yapıyorlar ya.
Bir de şey çıktı şimdi, WhatsApp çıktı, biliyorsun değil mi onu?
Ne o?
Bebeğim böyle mesaj atacaksın mı?
WhatsApp'tan ya.
<laughs>
Abi ben anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Ya bak bir, bir tek orada hani bildiğim uğraşanlardan Cellat babamız var. Ama Cellat babamızın da yaptığı bir şey değil ki. Bak yemin ediyorum istiyorsanız yarın TikTok'a yaparım bunu. Cellat'ın yaptığının daha kalitesini yaparım. Bak yemin ediyorum yaparım. Niye nasıl bu kadar ünlü oluyorlar anlamıyorum ya.
Ama siz yine de yarına istemeyin, haftaya isteyin.
Ya istemeyin yana taşındıktan sonra yapalım. Ama ye- vallahi girerim lan. Bak bir şey diyeceğim.
Ama bak sana bir şey mi?
Ha.
Havuz, havuz kenarında falan.
Bak aklıma inanılmaz fikir geldi, bak TikTok videosu.
Kanka.
Elinde koli var. Koliyi atıyorsun, ev oluyor.
Siktir.
Onlar tişört atıyor, adam çıkıyor içinde.
Ha siktir.
Yapalım. Oğlum vallahi yapalım. TikTok'ta ünlü olalım anasını satayım ya. Harbi ben giriyorum lan TikTok'a. Bak yemin ediyorum şu an karar verdim.
Tepki videoları da çekelim.
Şey Talha'yı çağır. Çağırsana Talha'yı. Gelsin aşağı. Tekne yapmışım bu. TikTok muhabbeti Talha gelsin, devam edeceğim. Anlatacağım bak şimdi. E P C F L G F L G olacağız, tamam mı? Abi şarkıyı açmışım başarmışım gibi. Kullanma. Bu abi ağzımıza sıçıyor. Sakın kullanma. Şey Cavit bunu kaldır. Bu videoyu komple kaldır. O adamı kullanma, dalağına sıçar o senin. Yo. Aa araba da A F K lan. Dur dur. Oğlum bu çok komikti ya. Dur dur dur.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Sen anan yani.
Eee ne yapacağız burada?
Yanıyorsun
Fuat abi.
Aa, adam yanıyor.
Ee, abi kesin var mı?
Oğlum ben P U B G oynamayı çok özledim ya.
Bak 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 bak.
Şu ağacın orada. Annemizden kalma mektubu arıyoruz. Ne sigara içiyorum bu? Aa külünü güzel. Anneniz. Orospu. <laughs> Abi niye böyle şeyler yapıyorum? Sigara içiyorum bu. Aa külünü güzel.
Anneniz.
Orospu.
Şimdiye kadar.
Oha ne diyor? Ne diyor ya?
Yanlış şeyler söyledim. Aa canı çok az. Ya sen, sen, seni ben alacağım böyle. Hayır. Şu an mı?
Ya.
Şu an mı? Tam şu anda mı ölünür ya? Ya burada ölünür mü ya? Ya abla burada ölünür mü? Şimdi gel. Gel arkadaşlar. Chat'e selam ver. Sen yayında daha önce